Şimdi açıldı. Şu an İkizçiler'deyiz. Sarp'ına gittik. Dur, dur. Sarp'ına gittik. Sütümüzü aldık. Neyse. 1 kilo da yağımız varmış. Yağımızı da aldık. 2 kilo ekşimizi aldık. Allah'ın izniyle. Şimdi de burası İkizçiler. Bugün güzel bir kar yağdı. Hafiften yani. Fazla bir şeyimiz yok. Ya yolu ne edeceğim? O şeyler çekemiş işte. İkizçilerin evleri bunlar. Yollar açık.
Yavaş yavaş.
Camimiz. Ay köpek. Baka kaldı.
Yolu göster, yolu.
Ya tamam, gösteriyorum yolları. Ay yol göster, yol göster. Başka bir şey bildiğin yok. Gösteriyorum işte. Allah Allah. Çekiyor. Davul zurna.
Nur'un sesi güzel.
Kara kaş gözlerin
elmas, bu güzellik
sende de kalmaz.
Pişman olur kimseler almaz.
Annene bak gör halini. Kara kaş gözlerin elmas, bu güzellik sende de kalmaz. Pişman olur kimseler almaz. Alana bak gör halini. Gel güzelim
beni, beni yakma. Seni seven kalbini yıkma.
Allah'ın emrinden çıkma.
Öldürücü gözle bakma.
Öldürecek gözle bakma.
Gel güzelim beni beni yakma, seni seven kalbimi yıkma. Allah'ın emrinden çıkma, öldürücü gözle bakma.
<laughs> Neşene doyma. Her zaman böyle olun, huzurlu olun. Boş ver dünyayı. Gez dünyayı. Dünyaya bir daha mı geleceğiz? Boş ver.
Nuri söyler hakiki sözü, geçti bahar getirdik yazı. Bir gün ölecek o zalimin kızı, öldürücü gözle bakma. Nuri söyler hakiki sözü, geçti bahar getirdik yazı.
Ne? Tuvaleti gelmiş.
Bir gün ölecek o zalimin kızı, öldürücü
Gözle bakma.
Gel güzelim beni beni yakma, seni seven kalbinde yıkma.
Kar yağıyor.
Allah'ın emrinden çıkma,
Öldürücü gözle de bakma.
Gel güzelim
Beni beni yakma. Seven kalbi de yıkma. Allah'ın emrinden çıkma. Öldürücü gözle bakma.
Öldürücü
Gözle
bakma. Öldürücü
Kapat gönder.
Kapatıyorum.
bakma.